CUMHURBAŞKANI ERDOĞAN sorumlular tutuklandı, tekrarı olmasın diye tedbir alındı dedi ve Konya'daki köpek barınağında yaşanan vahşete tepki gösterdi. Erdoğan'dan terörle mücadele mesajı da geldi.
Canlı ve cansız tüm varlıklar gibi hayvanlar da bize Allah'ın bir emanetidir.
İki vicdansızın sebep olduğu görüntüleri üzüntüyle takip ettik dedi, köpek barınağındaki vahşetin yaşandığı adresten tepkisini gösterdi.
Onlardan elbette istifade edeceğiz. Ama asla zulmetmeyeceğiz. Eziyet etmeyeceğiz. Kötü davranmayacağız.
CUMHURBAŞKANI ERDOĞAN Konya'da toplu açılış töreninden verdi mesajlarını.
Laf değil, icraat, icraat. Musluk açmıyoruz, dikkat edin. Hani birileri musluk açıyor ya, musluk değil, görüyorsunuz.
Terörle mücadelede vardı gündeminde, şehitlerin kanı yerde kalmayacak dedi.
İnşallah bu harekatlarla adım adım ülkemizi sınırları ötesinden başlayarak her karışıyla güvenli hale getirmekte kararlıyız.
Erdoğan partisinin genişletilmiş İl Danışma Meclisi toplantısına da katıldı.
Faizde tek haneliğe indik mi? İndik. Ya işte enflasyon şöyle böyle. Merak etmeyin, o da inecek.